Videoya başlamadan önce kanalımıza abone olarak destek veren herkese teşekkür ederiz. Bu videonun konusu, hayvanlar neden diğer hayvanların yavrularına bakar? Sosyal medyada, farklı türdeki canlıların yavrularına annelik yapan hayvanların görüntüleri oldukça popüler. Alloparenting, bir birey tarafından soyundan olmayan bir genç için sağlanan herhangi bir ebeveyn bakımını sınıflandırmak için kullanılan bir terimdir. Kendilerine ait olmayan yavrulara bakan, yani alloparenting canlılar, doğada 270'ten fazla türde görülen bir özelliktir. Bizlere, başkalarının yavrularına ebeveynlik yapan, hatta buna oldukça istekli olan hayvanlar şaşırtıcı gelebilir. Sonuç olarak, başka bir canlının genlerini taşıyan bir yavruya ebeveynlik ediyorlar. Kaynaklarının ve enerjilerinin bir kısmını, evlat edindikleri canlılar için tüketmek zorundalar. Örneğin, bir anne deniz samuru yavrusuna bakacak enerjiye sahip olmak için her gün vücut ağırlığının 1/3'ünden fazla besin bulmak zorundadır. Hatta kendine ve çocuklarına bakacak yeterli kaynağa sahip değilse, doğumdan sonraki ilk birkaç hafta içinde yavrusunu terk edebilir. Burada aklımıza şu soru gelir. Tüm bunlara rağmen neden başkalarının yavrularının bakımını üstleniyor olabilirler ki? Neden hayvanlar alloparenting yapar? Bu durumun birden fazla sebebi olabilir. Genellikle akvaryumda veya bir bakım merkezindeki hayvanlarda daha sık görüldüğü gözlenmiştir. Çünkü bu hayvanlar için kaynaklar sınırlı değildir. Bakıcılar tarafından gerekli besin sağlanmaktadır. Böylelikle ebeveynler, bakımları altındaki yavruların sağlıklı ve iyi beslendiğinden emin olduğundan, annelik konusunda içgüdüsel eğilimlerini dinlemeye yatkın olur. Bazen bu doğal içgüdü tıpkı biyolojik bir ebeveynlik dürtüsü kadar güçlü olabilir. Biyologlar bu durumun fizyolojik olarak anneliğe hazırlanmış olmalarından kaynaklandığını düşünüyor. Çünkü bu vakaların çoğu, yakın zamanda kendi yavrularını kaybetmiş ebeveynleri içerir ve bu kayıp emzirme döneminde gerçekleşmişse hala vücutlarında bebeklerle ilgilenmelerini söyleyen hormonlara sahip olurlar. Ayrıca hayvanların yavrularını tanıma mekanizmaları çok iyi gelişmemiştir. Örneğin, guguk kuşları başka kuşların yuvalarına yumurtalarını bırakır ve farklı türdeki yavrulara ebeveynlik edebilir. Çoğunlukla, anne kuşlar kendi yuvalarındaki yavrulardan birini yanlışlıkla reddetme riskine girmemek için, yuvadaki her yavruyu beslemeyi tercih eder. Bazı türlerde ise, üreme alanları o kadar kalabalıktır ki, yavruların tam olarak ebeveynlerini bulması mümkün olmaz. Bu yüzden ebeveynler yakınlarındaki tüm yavrularla ilgilenir. Ayrıca bu koruyucu ebeveynliğin getirdiği farklı özellikler de vardır. Animal Behavior dergisinde 2015 yılında yayımlanan bir makalede, yavru yetiştiren çizgili Afrika farelerinin, yetiştirmeyenlere göre, labirentte yollarını daha hızlı hatırlayabildiklerine dair kanıtlar bulunmuştur. Bir diğer sebep de, bu işlem, bir hayvanın bir gün kendi bebeğine sahip olma şansını artırabilir. Evlat edinme eyleminin ve düzenli emzirmenin yumurtlamayı uyarmaya yardımcı olduğu bilinir. Böylelikle kendi üreme şansını artırmış olur ki, bu da hayvanlar aleminde bir statü gösterisidir. Örneğin, erkek babunlar yavrularını tımarlarken ve bakım yaparken görülürlerse sosyal statülerini geçici olarak yükseltir ve diğer saldırganlardan korunmuş olurlar.
Bu yönüyle de baktığımızda, alloparenting aslında, hayvanların birbirine acıma duygusundan ziyade, karşılıklı ihtiyaçların giderilmesi halidir. Benzer videolar için kanalımıza abone olarak destek verebilirsiniz.